Ülkemizin aslında en derin yaralarından bir tanesi olmasa bile bu konuya çok önem veriyorum ve bu konuyu da işlemek istedik arkadaşlar yayınımızda. Şimdi Ahmet Minguzzi isminde bir çocuğumuz katledilmişti arkadaşlar, öldürülmüştü. Yine ona akran kişiler tarafından çetelerin ele geçirmiş olduğu, çetelerin kullandığı çocuklar tarafından katledilmişti arkadaşlar. Ahmet Minguzzi'nin ailesi ne kadar çok çabalamış olsa da, ne kadar çok mücadele etmiş olsa da bir türlü Türkiye Cumhuriyeti adalet mekanizmasından olması gereken sonucu alamadılar arkadaşlar. Ahmet Minguzzi'yi öldüren gençlerin mensup olduğu çete tarafından da Minguzzi ailesi sürekli olarak tehdit altında arkadaşlar. Buna rağmen ailesi bu adalet arayışını hiçbir şekilde bırakmak istemiyorlar ve gerçek adalet sağlanana kadar mücadelelerini sürdüreceklerini söylüyorlar. Birçok eylem yapıyorlar. Ses getirecek birçok faaliyette bulunuyorlar arkadaşlar. Ona rağmen Türkiye'deki adalet gerektiği gibi işlemiyor diye söyleyebiliriz net bir şekilde. Çünkü Ahmet Minguzzi'yi katleden gençler ve bunların arkasındaki gücün deşifre edilmesi, ortaya çıkarılması ve cezalandırılması gerekiyor arkadaşlar. Aile de tam da bu amaç uğruna bir mücadele veriyor. Adalet mücadelesi veriyor. Biliyorsunuz bu davayı Türkiye'deki tüm popüler davalarda olduğu gibi Rezan Epözdemir isminde bir avukat yürütüyordu. Yalnız bu avukat tutuklandığından dolayı görevine devam edemiyor. Ahmet Minguzzi davasını sürdürecek olan avukat Ersan Barkın isminde bir avukat arkadaşlar. Adalet camiasında düzgün bir avukat olarak, düzgün bir insan olarak bilinir Ersan Barkın. Araştırma sonucu çıkan sonuçlar bu şekilde gerçekten de. Yalnız bir özelliği daha var arkadaşlar. Ersan Barkın, Sedat Peker'in de avukatı. Şimdi sosyal medyada ve medyada yer alan haberlerin tamamı Minguzzi davasının Ersan Barkın tarafından değil de Sedat Peker'in avukatı tarafından sürdürüleceği, adalet arayışını Sedat Peker'in avukatı tarafından devam ettirileceği ile ilgili manşetler atıldı. Sedat Peker de Ersan Barkın'la özellikle çalışmak istemiştir arkadaşlar ki yargı camiasındaki en düzgün avukatlardan birisi olması hasebiyle. Sedat Peker kimdi? Sedat Peker mafya babası arkadaşlar. Bir dönem A K P ile, daha doğrusu Cumhur İttifakı ile arasının iyi olduğu dönemlerde hayırsever iş adamıydı. Kutlu reisti, ödüllere doyuramadığı bir liderdi Sedat Peker. Daha sonrasında çıkar çatışmasından dolayı Sedat Peker Cumhur İttifakı tarafından dışlandı arkadaşlar. Öncelikle şunu ifade edelim. Sedat Peker bir mafya babası ama Türkiye'de çok önemli bir kitlesi olan, kendi mafya örgütünde çok fazla sayıda insanı barındıran bir mafyadan bahsediyoruz arkadaşlar. Çok da ünlü olması, çok da yaygın olması Sedat Peker'in önemini daha da arttırıyor. Özellikle yurt dışına kaçtıktan sonra hükümet aleyhine yapmış olduğu açıklamalar, özellikle o dönemki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hakkında yapmış olduğu açıklamalar gündem olmuştu. Ve o dönemlerde yapmış olduğu yayınlar milyonlarca kez izlenmişti arkadaşlar. Süleyman Soylu hakkında yapmış olduğu açıklamalardan sonra Süleyman Soylu'nun hem bakanlıktan hem de gözden düştüğünü çok açık net bir şekilde görmüştük, hep birlikte izlemiştik. Yani şöyle bir düşünmenizi ve hatırlamanızı istiyorum arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanı hakkında yapmış olduğu konuşmalar inanılmaz sert söylemlerdi. Yani şunu hatırlıyorum ben.
Süleyman sana tasma takıp meydanlarda gezdireceğim diye bir açıklaması vardı arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanı hakkında bunu söyleyebilen bir adam aslında. Kendine de bu kadar güvenen, etki alanına bu kadar güvenen bir mafya lideri, hayırsever iş adamı Sedat Peker. Aslına bakarsanız sempatik de bir yönü var, tamam mı arkadaşlar? Yani bu da yadsınamaz bir gerçek. Medyatik olarak da çok ilgi gören bir karakter Sedat Peker. Konumuz burada tabii ki Sedat Peker değil. Bu programda Sedat Peker'i konuşmayacağız. Şimdi arkadaşlar bir önceki programımızda da Türkiye'deki çeteleşmeler ve mafyalaşmalar hakkında detaylı bir yayın yaptık. Ve Türk gençliğinin bu çeteleşmelerin, bu mafyaların nasıl eline düştüğünü tüm detaylarıyla ortaya koymaya çalışmıştık. Bir önceki programımızda seyrederseniz kafanızda daha iyi yer edecek bir konu olacaktır bu işlediğimiz konu. Şimdi arkadaşlar Minguzzi ailesi hiçbir şekilde Türkiye'de adalet mekanizmasından sonuç alamıyor. Beklediği sonuçları alamıyor. Suçlular cezalandırılmıyor. Sadece iki genç, çete üyesi iki genç içeri atıldı. Bunlar da yaşlarına tutmamasından dolayı çok ufak cezalarla yırtacaklardır diye düşünüyoruz. Şimdi burada asıl bakmak istediğimiz konu bu çeteleşmelerin Türkiye'de ne kadar güçlü bir yapılanmaya sahip olduğunu anlatmaya çalışıyoruz burada. Yani düşünün işte Daltonlar mıdır, Casperlar mıdır? Yani birçok grup var ve bu grupların etkilediği, etki altına aldığı çok fazla sayıda genç var arkadaşlar. Bunların belli bir saç modeli var. Bunların bir yürüyüş tarzı var. Bunlar kendilerinin bir çete üyesi olduğunu belli etmek için belli şekillerde saçlarını kestiren, belli yürüyüş şekilleri olan gençlerden bahsediyoruz arkadaşlar. Ve bu gençlerin neredeyse tamamı ya içeride çürüyor ya da öldürülüyor arkadaşlar. Bu çetelerin, mafyaların kullandığı gençler binlerce genç öldürülmüş arkadaşlar. Gençlerin bir değeri yok. O yüzden ailelerin çok dikkatli olması gerekiyor. Çocuklarını ve gençlerini daha özenli koruma altına alması gerekiyor. Özellikle ailelerin. Şimdi dinsizler hakkından imansız gelir ifadesi var arkadaşlar, bilirsiniz. Ersan Barkın'ın Minguzzi ailesinin avukatı olmasının en önemli sonucu Sedat Peker'in de avukatının olması arkadaşlar. Minguzzi ailesinin yargı mekanizmasından elde edemediği adaleti Sedat Peker sayesinde elde edebilecek mi? Bütün konuşmalar aslında bu doğrultuda arkadaşlar. Bir devlet düşünün. Çeteler ve mafyaların yuvalandığı, çok büyük güç elde ettiği bir devlet düşünün ve adalet mekanizmasının ve siyasi mekanizmanın bu çeteleri koruma altına alması, hiçbir şekilde bu çete liderlerine, üst düzey yöneticilerine dokunulmaması ve çetelerin faaliyetlerine daha da büyüyerek devam ediyor olması. Böyle bir devlet düşünün. İstedikleri kişiden haraç toplayabiliyorlar. İstedikleri kişiyi öldürebiliyorlar. İstedikleri kişiyi kaçırabiliyorlar. Devletin polisi çaresiz, avukatları çaresiz, yargı mekanizması tümden çaresiz. Vatandaş çareyi yine illegal, gayrimeşru ortamlarda arıyor arkadaşlar. Şunu net bir şekilde ifade edeyim. Ersan Barkın gerçekten iyi bir avukattır. Dürüst bir adamdır. Herkes onun Sedat Peker'in avukatı olmasını öne çıkartıyor. Ancak Ersan Barkın başlı başına çok düzgün bir avukat olduğunu tüm yargı camiası bu konuda mutabıktır yani. Ama medyada konuşulan tek konu da Sedat Peker'in avukatının, Minguzzi ailesinin avukatlığını üstlenmiş olması. Sedat Peker burada daha önemli bir yer teşkil ediyor medyaya göre. Sedat Peker'in bir lafı var. Bir umuttur yaşamak diye. Bakalım Minguzzi ailesi içinde bir umut olabilecek mi? Çok acı olan konu şudur arkadaşlar. Bir iş adamından ya da bir mafya liderinden medet ummak, adaleti sağlaması adına medet ummak arkadaşlar. Düşünün, tümden çürümüş siyasal bir sistem ülkeye hakim olmuş. Vatandaşın medet umduğu isim mafya lideri arkadaşlar. Bu hale gelmişiz yani. Vatandaşlarımız, insanlarımız, gençlerimiz, anneler, babalar bu ülkedeki adaletten de siyasetten de ümidi kesmiş durumda. Ve bir mafya liderinden medet umar halde. Ülkemiz için çok acı. Çünkü her alanda ülkenin tüm kurumlarında mafyatik şekilde örgütlenen ve yönetim sergileyen bir devlet mekanizması görüyoruz arkadaşlar. Yargıda böyle, adalette böyle, eğitimde böyle, her alanda arkadaşlar. İllegal faaliyetler gerçekleştiriyor her alanda devlet kurumlarının başındaki yöneticiler. O yüzden çaresiz kalan vatandaş yeri geliyor bir mafya liderinden medet umabiliyor adalet ararken. Düşünebiliyor musunuz? Bugün alacağını tahsil etmek için hiç kimse mahkemelere gitmek istemiyor arkadaşlar. Bir kanal bulayım da bir mafyaya bunu ihale edeyim de ben alacağımı tahsil edeyim yoluna gidiyor. O kadar çok örnek var ki adaleti illegal yollardan arayan bir millet düşünün arkadaşlar ve milletin çaresizliğini düşünün. Umuyorum en kısa sürede devletimiz kurumlarını legalleştirir, legal şekilde oluşturur ve yönetir. Vatandaşlarımız illegal yollardan haklarını aramazlar diye düşünüyorum. Ben Minguzzi ailesine tekrardan sabırlar diliyorum. Hem Sedat Peker'e hem de Ersan Barkın'a da göstermiş olduğu cesaretten dolayı da teşekkür ediyorum Minguzzi ailesi adına açıkçası. Ve yine söylüyorum, dinsizin hakkından imansız gelir. Minguzzi ailesini tehdit eden, adalet aramasından dolayı tehdit eden çetelere de umarım Sedat Peker müsaade etmez. Çünkü devletin hem adli hem de kolluk güçleri buna müsaade ediyor. Bakalım Sedat Peker Minguzzi ailesine umut olabilecek mi? Umuyoruz her şey Minguzzi ailesinin istediği gibi gerçekleşir. Temennisinde bulunarak bu yayını burada bitirmek istiyorum. Arkadaşlar lütfen beğen butonuna basın. Yayınlarımızı paylaşın. Yorumlarda buluşalım çünkü etkileşim bizim için çok önemli. YouTube algoritmasında daha yukarılara çıkıyoruz. Şu ana kadar vermiş olduğunuz tüm destekler için de çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar diliyorum.